O çocukların hiçbirisi savaşmaz. Hayır derler her zaman. Sizler de kötü şeyler öğretiyorsunuz. Artık siz bunu hak etmiyorsunuz. Gel bakayım buraya. Sen tut şunu, şunu, sen de şunu. Bundan sonra hep bunu taşıyacaksınız yanınızda. Görmeyeyim onsuz gezdiğinizi. Hadi, hemen imalathaneye. Hemen. Silah hariç her şeyi üretebilirsiniz balonda. Fırlayın bakalım. Dünya çocuklarına balon yollayın hepsini. Çabuk, ayağınlandık elinle. Balonlara doğru davranacaksın nöbetçi. Of, ağzımın içinde garip bir tat var. Bu, bu, bunu anlayamadım yalnız. Bu nedir acaba? Şurada biraz dinleneyim. Nöbetçi. Nöbetçi. Gel bakayım buraya. Şurada bir beş on dakika dinleneceğim de. Ülke idaresiz kalmasın. Ben uyanana kadar sen kral ol. Ama gerçek kral değil. Nöbetçi kral, tamam mı?
Nöbetçi kral.
Hadi bakalım. Ben de şurada biraz dinleneyim, tamam mı nöbetçi? Sana güveniyorum. Sen benim çocukluk arkadaşımsın. Hmm.
Ben nöbetçi kral oldum. Nöbetçi kral. Hay.
Hmm.
Nöbetçi kral. <laughs> Baş yardımcı. Baş yardımcı. Baş yardımcı. Baş yardımcı.
Emredin kral.
Kral burada.
Nöbetçi kral tacıyla ne yapıyorsun sen?
Kralımız kendisi verdi. Ben uyanıncaya kadar sen nöbetçi kralsın dedi bana. Ne haber?
Benden ne istiyorsun?
Burada dur bakalım. Emirlerimi yerine getirmek zorundasın. Çünkü ben artık kralım.
Emredersiniz.
Dur bakayım şurada.
Nöbetçi kral. Elbet kral uyanır.
Bekle orada.
Kralım.
Ağzında ne var öyle?
Kendine gel. Tut bakalım şu bir demet çiçeği. Sen artık bir saksısın. Saksı gibi orada duracaksın. <laughs>
Kral benim gibi baş yardımcı dururken böyle aptal bir nöbetçiyi nasıl nöbetçi kral yapar? Nasıl hiç anlamıyorum.
Ne yapıyorsun be? Çiçekler hiç koparılır mı?
Ben...
Çiçekler koparılmaz.
Ben, ben, ben sana kızdım. Acısını çiçeklerden çıkar. Hep senin yüzünden.
At bakayım bunu. Ay.
Geriye mi getireceksin onları?
Ay benim çiçeklerim, çiçeklerim, çiçeklerim. Ay benim çiçeklerim. Nereye gittiler? Bunlar. Gel bakayım. Benim çiçeklerimi sen yok ettin.
Ay ay ay.
Senin yüzünden çiçeklerim yok oldular. Çiçeklerim, çiçeklerim, çiçeklerim.
Ay. Gel be. Ağzımın içine içti be. Bu ne be? Bu ne? Ne oldu bana ya? Sanki iki yıl uyumuş gibiyim. Oh.
Günaydın kralım.
Oh, bu ağzımdaki... Tam günaydın, günaydın. Hadi. O bet sesinden sabah sabah karşıma çıkma benim. O ne? Demek sensin ha?
Evet benim.
Demek sensin ha?
Evet benim.
Demek sarayımdaki casus sensin ha?
Hayır.
Sen beni öldürüp yerime kral olmak istiyorsun değil mi?
Hayır efendim, öyle bir şey yapabilir miyim?
O zaman ne işi var tacımın kafamda?
Siz verdiniz ya.
Ne zaman ben verdim? Yalancı taç benim kaf... Bu ne be? Bak kendi şapkasını da bana vermiş. Seni rezil seni. Sen beni öldürüp yerime kral olmak istiyorsun.
Ama ben nöbetçi kral.
Çocukluktan beri sen beni kıskanıyordun.
Efendimiz ben nöbetçi kraldım hani.
Saçmalama ne nöbetçi kralı be. Ne işi var şapkamın ha? Ne işi var? Görüyorsun değil mi bunun yaptıklarını?
Doğru kralım.
Ne doğrusu?
Verdiğiniz bütün emirleri yerine getirdik.
Nasıl?
Evet.
Ben size ne emir verdim ki ya?
Okulları açın dediniz, okulların hepsini açtık.
Ha tamam iyi yaptım. Sonra... Ne? Okulları açtınız mı?
Evet.
Ben zorla kapatmıştım. Niye açıyorsunuz okulları?
Kralım.
Öğretmenleri de zindandan çıkarttık değil mi?
Evet.
Öğretmenleri de zindanlardan çıkar. Ya size kim söyledi bunları yapın diye?
Siz söylediniz.
Ne zaman söyledim ben bunları?
Eğitim öğretim başladı, çocuklar çok mutlu.
İyi halt ettiniz. Ben zorla kapatmıştım. Dalga mı geçiyorsun nöbetçi? Size kim söyledi bunları yapın diye? Ne var? Ne var?
Hazineniz vardı ya.
Evet vardı hazine.
Artık yok kralım.
Ne oldu hazineme?
Dünya çocuklarının eğitimi ve mutluluğu için harcadık.
Dünya çocukların eğitimi ve mutluluğu için.
Evet.
Şimdi bana bak, bu çiçek saksısını alıp senin kafana bir tane patlatırsam görürsün. Sana kim söyledi bunları yap diye ben?
Siz kralım.
Ben ne zaman söyledim böyle bir şey? Siz planladınız beni öldürüp yerime kral olmak istiyorsunuz.
Hayır kralım.
Evet, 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 evet.
Balonlar da dağıtılıyor.
Balonlar dağıtılıyor mu?
Evet efendimiz.
Kim söyledi sana balonlar?
Siz söylediniz.
Ne zaman söyledim?
Uyumadan önce.
Hiçbir zaman söylemedim. Sen bir hainsin. Sen de bir hainsin.
Hayır.
Çabuk çıkın dışarı, nöbetçiye teslim olun. Çabuk. Gelip şimdi aslanlara atacağım sizi. Defolun. Hainler. Hmm, bunlar toplu iğnelerle beraber olmuşlardır muhakkak. Toplu iğneler. Şimdi artık sıra sizde. Hepinizi geberteceğim. Tek tek yok edeceğim. Oh.
Geriye çekilin. Kötü kral.
Kim o? Kim konuşuyor ya?
Ben konuşuyorum, biz konuşuyoruz.
Siz kimsiniz ki?
Toplu iğneler.
Aa, toplu iğneler, siz konuşmayı biliyor musunuz?
Elbette biliyoruz.
Ya bak, konuşmayı biliyorsanız anlaşalım. Bakın, ülkemdeki bütün çocukları size vereyim, köle diye satın ama beni bırakın.
Aa, tamam seninle anlaşacağız.
Oo, çok sağ olun, teşekkür ederim. Anlaşacağımızı biliyorum.
<laughs> Kötü kral.
Heh.
Sana çok güzel bir hediye getirdik.
Hediye mi getirdiniz?
Masanın altında, hemen onu oradan al.
Bana hediye getirdiniz.
Evet.
Ne, ne gerek vardı, anlaşacağımızı biliyordum zaten, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Acaba ne getirdiniz çok merak ediyorum. Şöyle bir bak. Oo, çok iyi bir kumaş. Demek yeni elbise yaptıracağım kendime. Oo, hazır da gelmiş. Bu bir güzel bir gömlek mi? Ama bu bir deli gömleği. Toplayın hele.
Sanki sen akıllı mısın?
Ya koskoca kral deli gömleğiyle gezer misin?
İyi Yoksa sana batarız.
Tamam tamam. Batmayın batmayın tamam bak giydim giydim ya, kızmayın canım, kızacak hiçbir şey yok. Ama sayın toplu iğneler. Bakın gülmeyin. Toplu iğneler gülmeyin. Ben şimdi size sorarım. Hepinizi geberteceğim. Nöbetçi, baş yardımcı askerler gelin. Gebertin bu toplu iğnelerin hepsini. Askerler nöbetçiler baş yardımcılar. Gülmeyin be, gülmeyin gelin. Gülmeyin diyorum. Gülmeyin diyorum. Ay, ay, ay. Toplu iğne. Sevgili çocuklar, cahil kral ve askerleri toplu iğneler canlı zannedip ülkeyi terk etmişler. Ve o ülke idaresiz kalmış. Hemen öğretmenler ve çocuklar idareyi ele geçirmişler ve dünyanın en iyi yönetim şeklini getirmişler. Hangisi? Cumhuriyet tabii ki. Biz ve oyun arkadaşlarım buyursunlar. Onlarla beraber sizlere o ülkenin çocuklarından sevgiler, selamlar getirdik kucak dolusu. Bizler gideceğiz ama burada sizlerle beraber kalacak olan çok iyi bir arkadaşınızı, kankanızı bırakacağız. Sizler şimdi ayağa kalkın. Kankanın müziği geliyor. Hep beraber biz de o müziğe eşlik edelim ve kankayı çağıralım. Haydi bakalım kanka müziği gelsin. Evet şimdi. Haydi.
Benim adım kanka kanka, çocukların dostu kanka. Hangi çocuk mesaj atsa ilgilenirim ben kanka. Tanısın her anne baba, arkadaşım çocuklara. Korurum tüm çocukları, bilirim oyunları.
Evet.
Arkadaşım kanka, yok ki senden başka çocuk polisi. Her zaman yanımda arkadaşım kanka, çocuk polisi.
Sevgili çocuklar, başarılı olun ya, başarılı gösteriyor.
Arkadaşım kanka, yok ki senden başka çocuk polisi.
Tekrar var olmak dileğiyle. Allah'a ısmarladık.
Her zaman yanımda arkadaşım kanka, çocuk polisi.
İşte kanka hep yanında, tek telefonda bak okulunda, hiç çekinme başın sıkışınca on beş elliye S M S yolla, kanka nokta com nokta tr'da bilgilenmek için her şey burada. Evde, sokakta, mahallede, parkta sorun mu var bak kanka kapında. Her şeyimiz bizim çocuklarımız, geleceğimiz yarına mirasımız. Tabii ki korumak en büyük amacımız, geleceği sizlere bıraktı atamız. Dersini çalış, oyunu oyna, korkma bir şeyden, yanında kanka. Tanımadığın kimselerle konuşma, dost mu lazım işte sana kanka.
Arkadaşım kanka, yok ki senden başka çocuk polisi. Her zaman yanımda arkadaşım kanka, çocuk polisi.
Arkadaşım kanka, yok ki senden başka çocuk polisi. Her zaman yanımda arkadaşım kanka, çocuk polisi.